Hiç görmediği birini özler mi insan? Neden olmasın? Hani şu sözleri ile dokunan insanlar var ya, hani şu aşka inanan ama başka şehirlerde farklı rollerde olan insanlar özlenmez mi? Aşk dediğin yanı başındaki koltukta bulunan yastık kadar sana yakın olmayabilir. O sana bir nefes kadar yakın olmayabilir. Ama sözleri seni mutlu ediyor ise işte o zaman doğru yerdesin. Himayesiz kaldığında, dokunuyorsa sana gözleri, gözlerini kapattığında dibinde bitiyor ise elleri, işte o zaman doğru yerdesin. Düştüğünde elini uzatamıyor ama yaralarını sarmak için hayallerine feda ediyor ise, işte o an doğru hayaldesin. Sokakta tek başına yürüdüğünde yanı başında yok ise, ama hayali yanındaysa, sen mutluysan, dokunamadığın halde varlığına şükrediyorsan, işte o zaman doğru şehirdesin. Güne onun sözleriyle başlıyor, gecelerini onunla kapatıyorsan, işte o zaman yaşanılası bir yürektesin. Arkana baktığında gördüğün herkes o ise, merak etme, nefes aldığın her yerdedir. Ağladığında gözlerinden akan yaşa tebessüm bırakıyorsa, korkma, geç kalmadın aşka. Sen okyanusumsun derinliğinde boğulduğum. Sen saman yolumsun semamda kaybolduğum. Sen aşk cümlensin sonunda noktan olduğum. Sen şairimsin kelamımda, kah var olduğum, kah yok olduğum. Kutup yıldızı gibisin ey sevgili. Çok, çok uzaktasın ancak yerin belli. Susalım biz sevdadan yana, konuşsun sevdamız yetmiş iki dilli. Hiç kimse senin gibi kalabalık değil ki benim gönül şehrimde. Bu yüzden susar bu şehirde, sırf sen yoksun diye.
Ne geçen zamana dur diyebildik, ne ağlanacak halimize gülebildik. Bir kısır döngüydük sanki, kopardılar bütün çiçeklerimizi, ne yeşerdik, ne adam akıllı solabildik. Kalemimin yazısı da alın yazım gibi kara. Ey yar, beni sessizlik feryatlarında ara. Sensizlik, hüzün ve hicran aleminden ara. Kalemin dili anlatsın beni sana ey yar ara ara. Ey yar, ben bu dünyada sadece seni sevdim bir tek. Yaşadıkça aşkım, tutkum hiç bitmeyecek. Son nefesim senin adınla bitecek. Benden sonra sevdamız söylenecek tek tek. Ömrüm geçmiş olacak bir saat gibi. Şimdi açsam, pencereyi de beklesem, sen gelsen, olmaz ya, hani geliversen, sussak, susuşların anlattığını dinlesek, sormasak birbirimize sebebini, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak. Ama anlasak, ne vardı sahi, olmaz ya, hayal ya, hani diyorum olsa ne vardı? Ey kul, aç ellerini yalvar, dertlerin kalkınca şaha. Gerçek dostun ki ulu şaha ve ona içini dökerken dualarım sana, dualarımsın de. Ve her cümlen, her cümlesi dualarımdasın ise şüphe duyma, o geç kalmaz yarınlarına ve her cümlen, her cümlesi dualarımdansın ise ve dualarda isen geç kalmaz ona.